Şimdi de ata bindi. Acaba nasıl yapacak bu? Üstelik kovboyların atıymış. Üstünde de bir silah varmış. Anneciğim. Oo, nasıl gidiyor?
Ateş ateş ateş.
Nereye ateş ediyor ya? Oğlum çok eğleniyor burada. Anneş. O ateş etme derdinde şu an. Allah'ım Allah'ım. 40 yıllık sürücü gibi. Evet, oğlum şimdi de uçan kaza bindi. <laughs> Aa, bu çok eğlenceli.
Oo, nasıl gidiyor? Uzay gemisi.
Aa! Biraz takılıyor gibi. <laughs> Oğlum gezegenler arası seyahat ediyor.
Oğlum bana bak, bana bak.
Orada bir takılıyor ya. Anne. Hiç bize bakmıyor hiç. <laughs> Kaç defa dönecek acaba? Annem, el sallasana. Annem.
El salla oğlum.
Yok, hayatta bırakmaz daha.
Korktu çünkü.
<laughs> Çığlık atıyoruz sadece. Evet. Evet oğlum şimdi de trende. Oğlum, anne. Çıldırdım. Yetiştiremedim. Sen şöyle çeksene. Ben yetiştiremiyorum.
Oğlum bana bak. İlber.
Ve yine vazgeçilmezimiz oyun konsolları. Evet, ne yapıyoruz acaba?
Atış yapacağız. Hazır.
Ve babasıyla oyuna başladı. Evet, böyle bir oyunmuş. Bakalım nasıl bir oyun. Burada kapatıyorum. Annem bir el sallar mısın? Evet, hepsi bu kadar.